Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, hakkın rızası menzil ola. İtikat 2.0 yolculuğumuzun önceki videolarında sırasıyla şeriat, tarikat ve marifet kapılarından atıflarla bahsetmiştik. Bu videomuzda ise hakikat kapısını ithafla sizlere atıflarla aktarmaya çalışacağız. Başlı başına hakikat olan Aleviliğin derin irfan yolculuğunu ve kamil insan nosyonunu aktarmaya ve bu hakikatlerin önemini vurgulamaya çalışacağız. Alevilik, hakikat mertebesinin cevher anahtarı olan en güncel senkretik bir yoldur. Aleviliği bugün bu kadar kutsal ve kadim yapan şey, meşrebini yaşamının her noktasında tüm hallerinde taşıyan mensuplarının, diğer adıyla taliplerinin saf, arınmış itikadinden başka hiçbir şey değildir. Hz. Muhammed Mustafa'nın hakkı irtihalinden sonra Risalet tamamlandı. Velayet ise tekamülüne devam etti. Fatır suresinin 39. ayetinde ve başka birçok ayette de bildirildiği gibi insanı yeryüzüne halifesi kılan kadiri mutlak olan Yüce Allah, kulunun kendi muradına ermesini diledi. İşte bu neden insanın kamil insan olarak Rabbine dönüş yolunda arınmanın nedenini oluşturur. Alevilik nesiller boyunca ocak dede sistemiyle şekillenen yaşayan bir inanç ve felsefe yoludur. Bu yol sadece yazılı metinlerinden öğrenilmez. Cemlerde, muhabbetlerde, kamil insanlarla, aşıklarla, sadıklarla, birebir karşılaşmalarla deneyimlenerek daha çok içselleştirilir. Bir nevi hakkel yakin denilebilir. Alevilikte bilgi yaşayan ve güncellenen bir anlayışla aktarılır. Paradigmalar, sabit kurallar, dogmalar değil, insanın güncellenen hayatla olan ilişkisi temel alınır. Aleviliğin bu konuda neden önemli olduğunu sizlere irfan ile aktarmaya çalışacağız. Milattan önce 2000'lerde Antik Mısır'da Maat ismiyle karşımıza çıkan, daha sonraları Vedik gelenekte Dharma, Hinduizm'de Moksha, Zerdüştlük'te Aşa, Budizm'de Nirvana, Taoizm'de Zenren, Antik Yunan'da Arete yani Erdem, Hristiyanlıkta Theosis, Kabala'da ise Devekut. Diğer birçok inanç ve kültürde yer alan bu makamın en güncel ve duru hali, Alevilikte ise kamil insan yolculuğudur. Peki kamil insan kimdir? Kamil insanlar Alevi irfanına sahip olan pirler, dervişler, sadıklar ve aşıklardır. Şehadet ve biat sahipleridirler. Onlar yaşayan ariflerdir. Oturuşları, konuşmaları, davranışları topluma örnek teşkil eder. Doğal rehberler olarak inisiye görev addedilen kamil insanların ana özelliği herkese aynı bilgiyi vermemeleridir. Her kişiye ihtiyacı kadar ve hak ettiği ölçüde manevi bir destek sunmasıdır. Üzüm yemek isteyene üzüm, elma yemek isteyene elmayı gösterirler. Buğdayı talep edene buğday, nasip talep edene nasip sunarlar. Bu nedenle Alevi irfanı şu böyledir diyerek yazılıp, çizilip herkese aynı biçimde anlatılabilecek bir bilgi değildir.
Kamil insanın en önemli özelliklerinden biri de güvenilir olmalarıdır. Elinden, belinden, dilinden asla şüphe edilmez. Haramdan sakınır, başkasının hakkına el uzatmaz, yalan ve gıybetten uzak dururlar. Nasihatleri kişisel menfaat gözetmez, yalnızca toplumun veya bireyin ihtiyacına yöneliktir. Ayrıca kimi kamil insanlar yaratıcıdır, üretkendir, hayata aktif katılım sağlar ve örnek bir yaşam sürerler. Aileleriyle, dostlarıyla, talipleriyle kurdukları dengeler, onun kemalatının ve irfanının en büyük kanıtlarıdır. Bilge olan kamil insan karşılaştığı durumlara göre doğru çözüm verir ve kişinin ihtiyacına uygun yöntemle rehberlik eder. Bu yaklaşım Aleviliği yalnızca teorik bir inanç değil, yaşayan ve sürekli güncellenen bir bilgi inanç sistemi haline getirir. İnsanı kamil ruhu ve aklı yönüyle ümmül kitap olarak nitelenen bütün kitapların özü olan akli bir kitaptır. Kalbi yönüyle levh-i mahfuz, yani her şeyin yazılı olduğu kitaptır. Nefsi yönünden ise Kitab-ül Mahv ve İspat kitabıdır. Bu kitap ise inancımızda kaderin ve kazanın hükümlerinin anda silinip yeniden değişip sabitlendiği kitaptır. Bu kitapları ise karanlık perdelerinden arınmış olanlar dokunabilir. Ancak onlar anlayabilirler. Tam bu noktayla alakalı Şahı Merdan Ali'nin söylediklerini size aktarmak istiyoruz. İlacı sende, fark etmiyorsun. Dert sende, sabretmiyorsun. Sen kendini küçük bir şey sanıyorsun. Sende oysa dürülü bütün alem. Sen harfleriyle gizliyi açıp çıkaran kitab-ı mübinsin. Kamil insanlar kısacası yeryüzünde hakkın halifeleridir. İnsan beşer olarak son noktada ancak bu uca kadar gelebilir. Tıpkı Sidretül Münteha'nın aşıldığı noktadır diyebiliriz. Yalnızca hakkın rızasıyla kazanılacak olan bu makam için asifaya yani arındırılmış bir gönül sarayını inşa etmek gerekir. Zira son hayat döngümüzde Alevi meşrep bir toplumda doğduysak bu irfana ulaşmak biraz daha kolay olur. Çünkü irfan yalnızca ilmel yakin olarak öğrenilen değil, hakkel yakin olarak içselleştirilen bir bilgidir. Aleviler kamil insanları izleyerek onların sözlerine sadık kalarak kendilerini geliştirirler. Bu sayede kişi hem kendini tanır hem de aile ve toplum içindeki dengeli ilişkilerini kurar. Tarih boyunca Alevi kamiller hak ve hakikati savunmuş, toplumda barış, adalet ve ahlaki dengeyi korumuşlardır. Ehlibeyt evlatlarının öğütleri bu yolun temel rehberleri olmuştur. Hazreti Hüseyin başta olmak üzere ulul emre itaat etmediği için Yezid tarafından katledilmiştir. Pir Sultan Abdal Şah ve Seyit Nesimi Enel Hak dediği için katledilmiş, nice erenler, evliyalar bu hakikatin ve adaletin yaşayan örnekleri olmuşlardır. Aşıklar sustuklarında Arifler ise konuştuklarında helak oldular. Tapduk ve Yunus Emre gibi, Mevlana ve Şems gibi. Hak ve hakikati her zaman ve her koşulda savunan kamil insanlar Alevilerin içinde yaşayabilir olmuştur. Bu korunaklı alan tarih boyunca Alevi fıtratının ve irfanının çatısı olmuştur. Zamanın sultanları veya iktidar sahibi güç odakları kamil insanların sözlerini tehlikeli buldukları için onların ortadan kaldırılmalarını isterken yoksul Aleviler bu kamil insanları canları pahasına korumuşlardır. Kamil insanın rehberliği evrensel değerlerin uygulanmasını ve toplumsal normların güncellenmesini sağlar. Bu anlayış Aleviliği hem tarih boyunca hem de günümüzde toplumsal uyum ve huzurun teminatı haline getirmiştir. Tarihsel süreç içinde Alevilerin tam olarak net anlaşılamamasının ana nedenlerinden biri de bu hayat içerisinde karşısındakinin durumlarına, hallerine göre verilen bu cevapların doğru ve tatmin edici olarak anlaşılamamasıdır. Alevi irfanı evrensel değerleri ve toplumsal normları gözetir. Kadın erkek eşitliği, adalet, toplumsal hukuk kuralları ve insan hakları bu yolun temel taşlarıdır. Kamil insanlar zamanın koşullarına göre bu bilgileri günceller, toplumun ve bireyin ihtiyaçlarına uygun hale getirirler. Evet, yanlış duymadınız. Bu özelliği bakımından da bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi heterodoks yapıda kalabilmiştir. Alevilikte Kur'an-ı Kerim kamiller tarafından öz manasına sadık kalarak okunur ve anlaşılır. Rehberlik ve uygulama ise velayet makamındaki kamil insanlarla gerçekleşir. Dolayısıyla Alevi irfanı yaşayan bir bilgi, sürekli yenilenen bir yol olarak karşımıza çıkar. Tam bu noktada daha derin, daha açık ve daha yalın bir anlatıma sahip olan Profesör Doktor Caner Işık Hoca'nın Alevilik Teolojisi kitabını öneriyorum. Nübüvvet yani peygamberlik Hazreti Muhammed ile en son makamında zuhur etmiş, ardından o makamın niteliklerini aslına rücu ettirecek şekilde muhafaza ederek sürdürmeyi, aktarmayı ve yaşatmayı amaçlayan velayet makamı sayesinde günümüze kadar gelmiştir. Kelamı yalnızca avamın değil, havassın da anlayacağı yere bağlarlar. Şeriat tarikat yoldur varana, marifet, hakikat andan içeri diyen Yunus Emre ve daha nice eren evliyanın ilmek ilmek temizleyerek açtıkları bu patikanın talipleri olmaya gayret gösteren bizler, naçizane olarak daha önceki videolarımızda sırasıyla şeriat, tarikat ve marifet makamlarına atıflarla bulunarak bu mecralarda bizlere manevi miras olarak meramımızı sizlere aşk ile aktarmaya çalıştık. Sizlere bu meramımızı aktarırken unutulmamalıdır ki hangi inanca mensup olursanız olun benliğinizdeki şerri atarak tarikat ile öğrenilen ibadetlerle kazanacağınız marifetler sizi hakikate götüren yalnızca birer köprüdürler. Bahsettiğimiz önceki videolarımızın adreslerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi ise sıra anlatılması en kolay, Yaşanılması ise en zor olan ve bu konuda sadece sizlere bahis yoluyla bahsederek hissettirebileceğimiz Alevi İrfanı nazariyatı üzerinden hakikat kapısını aralamaya gayret edeceğiz. Binlerce hakikat deyişinin ve nefesinin muhabbet ve aşk ile yazılmış o ışıklı sözlerinin gölgesinde talipler arınır. Şimdi bir ormanın içerisinde olduğunuzu hayal edin. Toprağın serinliği, ağaçların kokusu, kuşların cıvıltısı sizleri sarıyor. Orman muhteşemdir. Fakat siz onun bütün ihtişamını görmek ve daha fazla sırlarına ermek istiyorsunuz. Ancak ormanı bütünüyle görüp kavramak için olduğunuz seviyeden daha yukarıya çıkmanız gerekiyor. Ve bunun yolu ormanın kıyısında duran patikadan başlamak. İlk adımlarınızı attığınızda gözlerinizin önünde yalnızca birkaç ağaç, ayaklarınızın altında ise yalnızca toprak vardır. Görüşünüz, gördükleriniz nefsinizin penceresi kadar dardır. Fakat gayret ettikçe, sabırla adım attıkça panoramanız yavaş yavaş genişler. Önce ağaçların tepelerini görürsünüz. Sonra çoğaldıklarını, yan yana dizildiklerini. Biraz daha yukarılara çıktığınızda orman artık yalnızca ağaçlardan ibaret değildir. Göller, denizler belirir. Diğer dağlar ufukta yükselir. Ve nihayet zirveye ulaştığınızda ise artık yalnızca önünüzdeki manzarayı değil, dağın ardında gizlenmiş ufukları da seyretmeye başlarsınız. İdrakiniz genişler, gönlünüz büyür ve sır perdeleri aralanır. İşte bu yolculuk hakikat kapısına varmanın bir misalidir. Şeriat dağın zirvesine çıkma isteğiniz, tarikat dağın zirvesine giden patika yol, marifet ise dağın zirveye giderken gösterdiğiniz gayret, hakikat ise dağın zirvesinde gördüklerinizdir. İstek, yol, gayret ve şehadet. Bu yolculuk içerisinde dağın zirvesine ulaşabilmiş kişilere insanı kamil olmuş pirler, dervişler, aşıklar ve sadıklar denilir. Matta İncil'inde bu yolculuk şu şekilde anlatılır. Dileyen alır, arayan bulur, kapı yalnızca çalana açılır. Alevi irfanının ana kütüphanesi, ana merkezi, Kırklar Meclisi ve Batın Alem'dir. Bu hususta desturumuz olmadığı için çok fazla detay veremiyoruz. Ancak şu kadarını anlatabiliriz ki onlar herhangi bir zerre kişisel menfaat göstermeden hak ve hakikati insanlığın faydasına haktan aktarırlar. Bu sayede talipler doğru rehberlikle dosdoğru yol alan sırat-ı müstakim üzerinde yürürler. Alevi irfanı cemlerde üretilir, muhabbetlerde yaşatılır ve kamil insanın aldığı nefeslerle anlaşılır. Yaşayan bir bilgi olarak kendini bilme yolunu ve kamil insan olma sürecini mümkün kılar. Özetle Alevi irfanı yaşayan bir bilgidir. Alevilik yalnızca yazılı metinlerde değil, yaşayan eren evliyaların rehberliğinde anlaşılır ve aktarılır. Bu yol insanı kamil olma yoludur. Kendini bilme, topluma faydalı olma ve hak ile hakikati savunma yoludur. Yokluğu vardan var eden, kadiri mutlak olan Tanrı'nın ilk ilahi tecellisi olan ilk aklın, ilk esmanın tezahürlerinin ve diğer hepsinin tümünün tek bir cevher anahtarı vardır. Bu anahtar Aleviliğin tek gerçek doktrinidir. Bunu edep ile uygulayarak Hakk'a giden bu kadim yolda en kısa patikaya ulaşabilirsiniz.